Evet Fatih Bey, bugün Elbistan'a önce uğradık. Oradan Maraş merkeze geçtik. Ee, orada bir takım incelemeler ve görüşmeler gerçekleştirdik. Sosyal medyada ciddi anlamda e, bir felaketten ve yıkımdan söz ediliyor. Gördükleri tablo gerçekten aynen o şekilde. Yani bu tablonun güzellenecek, rahatlatılacak e, veya umursanmayacak hiçbir tarafı yok. Çok ciddi bir felaketle bütün ülke olarak karşı karşıyayız. Yani Maraş'ın merkezinin yüzde belki kırkı yerle bir olmuş. Geri kalan yüzde altmışında konutlara, evlere, iş yerlerine girmek mümkün değil. Adım atmak mümkün değil.
Evet.
Elbistan'da hiçbir faaliyet yok diyebilirim. Yani e, ben oraya vardığımda altmış saatin üzerinde bir zaman geçmişti deprem olalı. E, hiçbir faaliyete başlanmamış gibi bir durum vardı Elbistan'da. E, hiç kimse bu durumun bu şekilde olmasını istemez ama yetersiz bir çalışma.
Hı hı.
Ama beceriksizlik, ama burada iş bilmezlik söz konusu. Bunu da itiraf etmek gerekiyor.
Hı hı.
Burada bir kasıt aramıyoruz. Burada bir kötü niyet, art niyet mutlaka aramıyoruz. Hani toplumumuz buraya akın akın gidiyorlar. E, bu çok duyarlı bir hareket ama insan eliyle yapılabilecek bir şey de değil. Bu binalar yıkılmayacaktı. Yani en başa sarmamız lazım. Bu binalar yıkılmayacak. Bu binalar yıkıldıktan sonra yapacak bir şey yok. Bunlar yıkılmadan önce önlemler alınacaktı. Burada müteahhitler, burada hükümet yetkilileri, burada belediyeler, burada bu işin altında eli olan herkes sorumlu. Bu kadar aymazlık olur mu diyesi geliyor, haykırası geliyor insanın.
Evet.
Böyle bir şey olabilir mi? Ve bugün akşam üzeri sosyal medya kesiliyor. Ya Türkiye'de bir seferberlik isterken, bütün gücümüzü bu noktaya yığmamız gerektiğini söylerken sosyal medyamız kesiliyor. Sanki milli mücadele döneminde elimizden telgrafın alınması gibi, Atatürk'ün elinden telgrafı almak gibi.
Aa, çok güzel.
Yani ciddi anlamda bir plansızlık var.
Plansızlık var.
İnsanları sevk edemiyorsunuz, sevkiyatlarını yapamıyorsunuz. O cahil denen, o küçümsenen, o iş bilmez denen bizim halkımız sürekli aşağılandı. İnanır mısınız? En nizami çalışan, en doğru işleri yapan da vatandaşın kendi başına yaptığı hareketlerdi.
Yaptığı hareket.
Hükümet yok, yetkililer yok. Vatandaş kendi kendine organizasyonunu kurup çalışmalar yaptı. Bu çok acı bir durumdu ne yazık ki.
Evet. Maalesef.
Umuyorum çok kısa zamanda yaralarımızı saracağız ve bu düzeni inşallah tekrar inşa edeceğiz, etmeliyiz.
Peki.